Hadi mabede gel ve eşinin benimle evlenmesini engelle. Ya da tam tersini yap. Ters yöne git ve Angad'ı kurtar. Hadi bakalım.
İkisini de kurtaracağıma dair Çutki'ye söz verdim. Ama nasıl? Çok az zamanım kaldı. İkisini bu kadar kısa sürede kurtarmayı nasıl başaracağım ki? Yüce Tanrım, lütfen bana yardım et. İlk önce kimi kurtarmalıyım? Hangi yöne gitmeliyim? Hiçbir şey anlamıyorum.
Kızım, eğer bir ikilemle karşılaşırsan ya da neyin doğru, neyin yanlış olduğuna karar veremezsen, gözlerini kapat ve düşün, tüm cevapları bulacaksın.
Seni seviyorum.
Teşekkür ederim Tanrım. Galiba ilk önce kimi kurtarmam gerektiğini biliyorum. Hangi yoldan gitmem gerektiğini biliyorum.
Kızım, huzursuz olmak sana yardım etmeyecek. Ablan her şeyi halledecek, ona güven.
Angad'ın güvende olduğunu öğrenene kadar sakinleşmeyeceğim. Hayır, gitmek zorundayım. Hayır, hayır. Kesinlikle gideceğim. Yapılması gereken bu.
Kızım, hiçbir yere gitmeyeceksin. Tek bir seçenek var ve sadece ablam bu yolu yürümek zorunda. Lütfen babanı dinle kızım. Ablana güvenmelisin. Göreceksin. Ablan Angad ve Akşat'ı kurtaracak ve güvenli bir şekilde eve dönecekler. O her şeyle ilgilenecek.
Aa, neden huzursuz hissediyorsun Akşat? Beni Angad'ı kaçırmaya zorlayan sensin. Benimle isteyerek evlenmeyi kabul etseydin, gösteriş yaparak evlenebilirdik. Herkes mutlu olurdu. Ve deli kardeşin düğünde dans ediyor olurdu. Mükemmel olurdu, değil mi?
Guddan'ı anlamadın Antara. Hala kazandığını düşünüyorsun. Guddan'ı yenemezsin. Buna senin gücün yetmez Antara. Kimse onu durduramaz. Ailesine saldırdın. Ve şimdi sana bunu ödetecektir. Bundan emin ol. Onunla uğraştığına pişman olacaksın Antara. Buraya gelecek. Bu düğünün gerçekleşmesine izin vermeyecek.
Öyle mi? Nasıl? Seni ve Angad'ı aynı anda nasıl kurtaracak peki? Zamanı yok ki.
Senin sorunun ne biliyor musun? Herkes Guddan'ın hiçbir şey yapamayacağını düşünür ama gerçek şu ki Guddan için hiçbir şey imkansız değildir. Hatta o her şeyde en iyidir Guddan'ın eşi olarak. Sana bunun garantisini veriyorum. Guddan sadece kardeşimin hayatını kurtarmakla kalmayıp aynı zamanda bu düğünü de durduracağını söyledi. Bundan emin ol. Sen çaresiz kalacaksın. Hiçbir şey yapamayacaksın.
Sana söz güvenini sarsmayacağım Akşat. Ben gözlerimi kapattığımda cevabı buldum Akşat. Eğer mutluluğun ailende yatıyorsa o zaman önce kardeşini kurtaracağım. Eminim sen de bunun doğru olduğunu düşünürdün.
Benden de bunu bekliyorsunuz. Kraliçe benim olacak. Hareketlerini gördüm. Sana neler yapabileceğimi göstereceğim.
Korkma Angad. Seni buradan sağ salim çıkaracağım, söz veriyorum sana. Bekle beni.
İnanamıyorum. Hanımefendi size iyi ödeme yapmış olmalı. Bu şekilde ödeme aldığınız sürece hiçbir şey için endişelenmenize gerek yok. <laughs>
Açgözlülüğü sadece açgözlülükle öldürebilirsin.
Hey!
Gerçek bu. Nereden buldun? Bu da gerçek.
Artık içeri gizlice girme şansım var. Angat! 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 Angat, beni duyuyor musun? Angat! Ang- Angat! Bu duvar yeni yapılmış. Angat!
Senin sorunun ne?
Kusura bakmayın. Umarım düğününüzü yarıda kesmiyorumdur. Buraya ibadet etmeye gelmiştim. Ben en iyisi gideyim. Sen Akşat Cindal değil misin? Sen en genç kayınvalide Guddan'ın eşisin. Neden tekrar evleniyorsun? Yani neden Guddan gibi güzel ve harika bir kızı onun için bırakıyorsun?
Senin sorunun ne? Neden başkalarının işine burnunu sokuyorsun? Bir ayağın mezarda. Seni oraya etmemi ister misin ha? Git buradan. Hadi git.
Daha kaç kişiyi susturacaksın? Dünyanın gözünde Guddan'ın eşi olacağım. Guddan sadece bu şehirde değil, ülke çapında ünlü. Beni istediğin kadar zorlayabilirsin. Ama onun yerini alamayacaksın. Onunla boy ölçüşemezsin. Sen bu kadar yetenekli değilsin. Ve o kadar güzel bir kalbe sahip de değilsin.
Aa, bir dakika bekle, bekle. Al bunu. Hediyen. Üf!
Antara!
Angat! Dayan biraz.
Angat! Tanrı'ya şükürler olsun, güvendesin. Angat, evde herkes perişan halde. Seni hemen eve götürmem lazım.
Ne yapıyorsun sen? Aklını mı kaçırdın? Neden ona vurdun?
Ya birine söylerse bu benim oyunumu mahvetmez mi? Ne diyorsun? Neyse biliyorsun Akşat, eğer biri Guddan'ın yerini almamı engellerse sonları onun gibi olacak. Neden anlamıyorsun?
İyi misin?
Çok fazla zaman harcadık. Hadi gel, gel. Hadi efendim, lütfen bizi evlendirin. Kimse sizi durdurmayacak, merak etmeyin.
Neredesin Guddan?
Seni eve götürmek istiyorum ama nedense...
Hayır Guddan, git ve abimi kurtar. Ben hallederim.
Emin misin Angat?
Evet Guddan, lütfen, lütfen zaman kaybetme.
Bana eve gideceğine dair söz vereceksin. Herkes çok endişeli. Çutki, annem ve diğer herkes.
Söz veriyorum, lütfen. Benim için endişelenme. Kendime dikkat edeceğim. Yeterli zaman yok. Lütfen git Guddan.
Angat, lütfen eve git ve kendine dikkat et. Geliyorum Akşat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.